Sevgili dostlar, on yedi Temmuz iki bin yirmi beş Kripto Günü'ne yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kimsenin konuşmadığı ama mutlaka konuşulması gereken verilerden bahsedeceğiz. Üstelik bu verilerden bir tanesi öyle bir veri ki bize alarm vermeye başladı. Yok efendim ben duymadım, yok efendim ben kaçırdım, yok efendim benim haberim yoktu dememek için kanala abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi videoyu iki kısımda yapacağız. Öncesinde Bitcoin'in verilerine bakacağız ve Bitcoin'de alarm veren o metrik neymiş, nasıl bir pozisyon alacakmışız bunu konuşacağız. Ardından da aynı şeyi Ethereum için yapacağız. Hemen kendime hazırsak aşağıya indiriyorum ve Bitcoin'de spot E T F'ler tarafından başlıyorum. Bitcoin'de spot E T F'ler tarafına baktığımızda spot E T F'ler dünü yine alıcılı geçirmiş. Oldukça güzel bir manzara arkadaşlar bu cepte. Şöyle merkezi borsaların spot tarafına baktığımız zaman arkadaşlar Binance'da bir satış davranışı olmamakla birlikte Binance yatay hareketler yapıyor. Ama Coinbase'i gördüğünüz gibi Coinbase şiir gibi. Peki neden şiir gibi? Hatırlarsanız geçenlerde bir on altı bin Bitcoin kadar bir transfer söz konusuydu ve üstelik Coinbase borsasına transfer edilmişti. Ben de bu data geldikten sonra hemen sizlere video yapmış ve şöyle demiştim. Eğer bu, e, balina silipaj yemek istemiyorsa, akıllı bir balina ise fiyatı dumplatmadan üçer beşer, üçer beşer, üçer beşer satar ve bunu, e, yedirir. Talebe karşılık arz yaratır demiştim ve sizin de bu manzaradan gördüğünüz üzere bu balina akıllı bir balinaymış. Fiyatı dumplatmadan üçer beşer, üçer beşer satıyor ve karşılığında da birileri alıyor ve işte bu yüzden de Coinbase'de böyle alıcılı bir manzara görüyoruz arkadaşlar. Spot piyasanın margin trade bölümüne baktığımız zaman burada da U S D T borç faizi artıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Birileri U S D T alıyor demek. U S D T ne için alınır? Long pozisyon açmak için alınır. Bu da gayet güzel. Bu da cepte. Şimdi türev tarafa geçecek olursak türev tarafta C M E ile başlayalım. C M E tarafında yeni yeni pozisyonlar açılıyor. Şimdi bugün baktığımız zaman bu pozisyonlar long yönlü mü yoksa short yönlü mü bilmiyoruz. Çünkü bunun raporu cuma günü, yani yarın yayınlanacak olan kod raporunda gelecek. Öyle ya da böyle bir şekilde pozisyon açılıyor. Burası güzel bir durum arkadaşlar. Bu da cepte. Şimdi merkezi borsaların türev tarafına bakacak olursak buradaki durum ne durumda diye şöyle siz de görüyorsunuz zaten, artık anladığınızı düşünüyorum. Bitcoin yatay hareketler eder, yaparken Open Interest'i görüyor musunuz? Nasıl da yükseliyor? Önden koltuk kapıyorlar. Likidite giriyor. Yeni yeni pozisyonlar açılıyor. Oldukça güzel bir manzara. Son saatlerde şöyle ufak ufak pozisyonların kapatıldığını görüyoruz ama şöyle yakından bakacak olursak arkadaşlar hafiften fonlama oranına da tabii bakarak bu yorumu yapıyoruz ki ufak ufak long pozisyonları bir takım kişiler kapatmışlar. Yani fiyat yüz yirmi bin liraya kadar gelmiş. Birazcık kâr realize etsinler değil mi? Bunda e, korkulacak ya da çekinecek bir durum yok. Burada bearish'lik bir durum da yok arkadaşlar. Şimdi Destek dirençlerimizi söylemeye geçecektim ama TradingLite ne yazık ki şu an açılmıyor. Ama size videodan önce bakmıştım. Ee, sözlü olarak söyleyeyim. Fiyatın altında arkadaşlar şu anda yüz on bir bin dolara kadar bir alım likiditesi var ve bu alım likiditesinin en alt sınırı yüz on bir bin dolar. Fiyatın üstünde de şu anda yüz yirmi beş bine kadar bir satış bloğu var. Bu satış bloğunun üstünde çok ufak bir slipaj bölgesi olmakla birlikte hemen üstünde de yüz otuz binde bir satış likiditesi var. Şimdi bu cepte. Şimdi ben size son iki gündür yaptığım yayınlarda bir boşluktan bahsetmiştim değil mi? Ne demiştim? On-chain'de arkadaşlar U T S K O'da yüz on bir bin dolarla yüz on yedi bin dolar arasında bir boşluk var. Bitcoin fiyatı burayı transit geçti. Hiç burada durmadı. Burada alabilen de olmadı, satabilen de olmadı. Bitcoin fiyatı burayı realize etmeye meyillidir demiştim. Ve demiştim ki olur da bir geri çekilme yaşarsa, çünkü fiyat çok hızlı çıktı, geri çekilme yaşayabilir. Doğasıdır, doğaldır bu demiştim. yüz on bir bin dolara kadar kapım açık demiştim. Şimdi gelip baktığımız zaman yüz on bir bin dolara kadar geri çekilme beni bozar mı, bizi bozar mı? Bozmaz. Bırakın yüz on bir bin doları, yüz dokuz bine kadar olan geri çekilmeler beni, bizi bozmaz. Çünkü güvenli bölge sınır değerimiz yüz dokuz bin dolar arkadaşlar. Çekilebilir mi? Çekilebilir. Ben her ne kadar genel anlamda bullish olsam da yüz dokuz bine kadar Bitcoin çekilse bile ben halen daha bullish'im. Ne olur yüz dokuz bine kadar düştü, yüz dokuz binin altına sarkacak olursa işte orada el frenimi çeker, hedge pozisyonumu alırım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de alarm veren metriğe geçelim. Size Twitter ve Telegram'da arkadaşlar anlatmıştım. Twitter ve Telegram'da e, konuşuruz demiştim. Bu yüzden Twitter ve Telegram'dan beni takip etmeyi unutmayın. İlk alarm e, çanları çaldı arkadaşlar. İlk alarmımız geldi. Umarım siz alarmınızı açmışsınızdır ve Telegram'dan size de bu alarm bilgisi gelmiştir. Şöyle hemen açacak olursak, hatırlar mısınız arkadaşlar? Şöyle kendimi görüntüsünü yok edeyim. Heh. Hatırlar mısınız? Sizlerle yetmiş bin dolarla seksen beş bin dolar arasında Bitcoin düşmeden önce daha buralardayken bir oyun planı kurmuştuk ve fiyat yetmiş bin ila seksen beş bin arasına düşerse ufak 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 topla demiştik ve burada gördüğünüz gibi bir toplama yapmıştık ve size orada demiştim ki bu metrik bu kırmızı bölgeye girdiği zaman da nasıl akumüle olarak topladık? Ufak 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 topladık. Ufak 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 da dağıtacağız demiştik ve işte bunun alarmı geldi arkadaşlar. Şimdi bu fiyatın tepesine mi geldik anlamına geliyor? Hayır, fiyatın tepesine geldik anlamı gelmiyor. Bakın mesela daha önce de burada alabilirsin, alabilirsin sinyalleri vardı. Bakın burada da satabilirsin, satabilirsin sinyalleri gelmişti. Bize gelen alarm, alarm, <laughs> bize gelen alarm, bakın gördüğünüz gibi ilk alarm daha fiyatın en tepesi mi değil ama tepelere yakın bir yer. Yani en azından bir geri çekilme öncesindeki tepelere en yakın yer. Şimdi burada ben yüz on bin dokuz yüz doksan dokuza yanılmıyorsam bir emir koydum. Şimdi burada ilk etapta hatırlarsanız ben hani almayacağım demiştim ama aldım. Şimdi burada aldıklarımın yaklaşık yüzde on beşini yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan satacağım arkadaşlar. Fiyat biraz daha yukarı çıktı diyelim. yüz yirmi beşe geldi, yüz otuza geldi. Yine bu metrik alarm verdi diyelim. Orada da bırakacağım. Velev ki tekrardan aşağıya düştü. Bu metrik yeşil bölgeye girdi. İşte orada da sattıklarımı oradan tekrardan toplayacağım. Yani şimdi bu metrik alarm verdiği için elimdeki coin sayısını azaltıp nakit değerini arttıracağım. Şimdi bu durum böyle. Bu konuda haberiniz olsun. Evet, şimdi de o zaman Ethereum tarafına geçelim. Görüntümü de şöyle aldığıma göre evet, Ethereum'la devam edelim. Ethereum spot E T F ile başlayacak olursak Ethereum'da rekor bir giriş geldi arkadaşlar. Son zamanların en yüksek seviyesini, en yüksek alımlarını geçen hafta yaşamıştık. Neredeyse onun iki katına yakın bir alım geldi. Şimdi şöyle yorumlar okuyorum kurumsallarda arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin'in on beş K'dan bu yana yükselişi makro anlamda parasal sıkılaşma evresinde geldi biliyorsunuz. Şimdi Bitcoin'i parasal sıkılaşma evresinde yükseldiği için bazı kurumsallar Bitcoin alamadılar. Bitcoin'deki treni kaçırdılar. Şimdi Bitcoin'deki treni kaçıran bazı kurumsallar da madem Bitcoin'i kaçırdık Ethereum'u kaçırmayalım ve gidelim Ethereum alalım. E, Ethereum'daki trendi kaçırmayalım diyorlar. Böyle yazılar okuyorum. Ama gelip burada mesela spot E T F'lere baktığım zaman arkadaşlar orada okuduğum şeyi bu burası doğruluyor gibi görünüyor. Sanki birileri Ethereum'daki bu trendi kaçırmak istemiyormuş gibi. Hatta size burada şunu da göstermek isterim. Hatırlar mısınız size e, Bitcoin'i ve Ethereum'u orijin noktası olarak Bitcoin'in on beş K olduğu dibini alıp e, şöyle bir getiri yüzdesine bakmıştım. Bitcoin'in bugüne kadar getirdiği on beş K dibinden bugüne kadar getirdiği getiri yüzdesi yüzde altı yüzlerdeyken Ethereum'da o zamanlar yüzde yüz bile değildi. yüz, yüz, yüzde yüz, yüzde yüz elli civarında bir yerlerdeydi ve ben size şöyle sormuştum. Ethereum'da bu bir fırsat mı yoksa Ethereum öldü bitti çöp mü oldu, oldu demiştim. Kiminiz öldü bitti çöp oldu, Ethereum işte rafa kalktı, yeni işte Ethereum başka coinler olacak, X Y Z coinler olacak denmişti. Ama ben kendi fikrimi söylediğimde Ethereum için bu bir fırsat demiştim arkadaşlar. Şu an gelip baktığımızda bu getiri yüzdesi artık yavaş yavaş kapanmaya başladı arkadaşlar. Tamam, daha hala büyük bir decoupling var, hala büyük bir makas var ama ben önümüzdeki süreçte Ethereum'un Bitcoin'i yani getiri yüzdesi anlamında bu farkı kapatacağını, bu makasın kapatacağını düşünüyorum. Şimdi burası böyle cepte. Hatta e, cepte demeden önce şunu da söylemek istiyorum size. Geçen hafta e, herkes e, Ethereum'da dump geleceğini konuşuyordu. Ethereum'da devasa shortlar açıldığını konuşuyordu ve fiyatta bir dump bekliyordu. Hatta birçoğu da görüyorum. Şimdi isim vermeyeceğim. Büyük meblağlarda, büyük kaldıraçlarda short pozisyona girmişti. Ne oldu demek istiyorum. Çünkü bu videoda bakın size anlattım. Telegram, Twitter'dan da takip ediyorsanız ki size mutlaka takip edin. Çünkü oradan konuşuyorum diyorum. Orada da anlattım. Dedim ki bu pozisyonlar arkadaşlar short yönlü pozisyonlar değil. Bu pozisyonlar hedge amaçlı ya da arbitraj amaçlı. Ne yapıyorlar? Geliyorlar C M E'den mesela pozisyon alıyorlar. Spot'tan alıyorlar. Mesela gel- geliyorlar buradan E T F'lerden alıyorlar. Gidiyorlar buradan da kendilerini hedge'liyorlar ya da arbitraj yapıyorlar. Bu pozisyonlar bu pozisyonlar. E ne oldu? Ben dedikten sonra Ethereum bin dolar yükseldi. Short'ta olanlara geçmiş olsun diyorum. Hazır C M E'yi açmışken C M E'de de yeni yeni pozisyon açıldığını görüyoruz. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi kot raporunda göreceğiz artık bunlar long yönlü mü yoksa short yönlü mü diye. Ethereum'da merkezi borsalara bakacak olursak aynı şeyi burada Mayıs ayında da konuşmuştuk. Görüyor musunuz? Ethereum burada ölü taklidi yaparken, yatay giderken Open Interest fıtı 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 artıyordu arkadaşlar. Biz bunun ekmeğini yiyeceğiz diyorduk. Ve gördüğünüz gibi yemeye başladık ama o da bir şey mi? Bakın şu tepeden itibaren şöyle biraz yaklaştırayım, görüntümün arkasına gelmiş. Bakın tam şuradan itibaren aldığımda bakın görüyor musunuz? Open Interest bu çizginin üzerine ta şuralarda çıktı. Yani yirmi Mayıs civarında çıktı. Ama Ethereum bir önceki tepesinin şu çizginin üzerine daha yeni çıktı arkadaşlar. Open Interest Ethereum'dan çok daha önce gidiyor. Yani ilgi önce geliyor, fiyata sonra yansıyacak. Bitcoin'de nasıl olmuştu bu durum? Bitcoin'de de geçenlerde tam tersi olmuştu. Ee, Bitcoin önden gitmişti. İlgi arkasından gelmişti. Ethereum'da tam tersi oluyor. Öyle ya da böyle arkadaşlar. Ethereum'da işler güzel. Spot tarafa baktığımızda da spot'tan da destekli olduğunu görüyoruz. Hemen destek dirençlerimize bakacak olursak e, Trading Light çalışmadığı için arkadaşlar gösteremiyorum ama Twitter, Telegram'a gelin. Gün içerisinde hem Bitcoin için hem Ethereum için orada güncellemesini yaparım. iki bin, ay, üç bin beş yüzde kadar bir direnç likiditesi var. üç bin beş yüz orada bir direnç olarak çalışacaktır. Ethereum'daki opsiyonlar tarafındaki call opsiyon yoğunluğuna baktığımız zaman üç bin beş yüz doların burada da direnç olarak çalışacağını görüyoruz. Ama Ethereum için daha güzel olan bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Eğer Trump tarafında veya makro tarafta işler kötüye gitmezse, yani sürpriz bir şey çıkmazsa, bu içinde bulunduğumuz durumlar devam ederse biz Ağustos ayında Ethereum'da dört bin dolar civarını konuşabiliriz. Şu an için en azından yirmi beş Temmuz kontratlarına kadar üç bin beş yüz civarı Ethereum için okeydir. Peki Ethereum'da durumlar böyle. Bu altcoin'lerin babasıydı. Genel altcoin'lerde durumlar ne? Şöyle ona da bakacak olursak. Dominans harika bir şekilde arkadaşlar salmaya başladı. Kanalın alt trendine kadar şimdilik bence giderse çok güzel olur. Ki hatırlarsanız Total ikiye bakıp şu direnci geçtikten sonra burada da salmaları görebileceğimizi konuşmuştuk. Birbirini tamamlıyor zaten. Total ikide arkadaşlar altcoin'lerdeyseniz şu yeşil trende kadar, yani A T H'e kadar geldiğinde burada artık dikkat edin. Burası neresi? bir nokta yetmiş bir trilyon dolar. Dominans da benzer şekilde bu kanalın alt trendine ya da şu, e, altmış seviye diren-, desteğine kadar düşebilir arkadaşlar. Oraya geldiğinde tekrardan konuşacağız. Tekrardan değerlendireceğiz. Bugünlük sizler için hazırladığım yayın bu şekildeydi arkadaşlar. Yarın unutmayın saat on birde canlı yayın var ve, e, altcoin analizleri de bakacağımız daha kapsamlı bir yayın yapacağız. Konuşmamı istediğiniz, bakmamı istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. O halde yarın görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiler.